Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte Red Ball'un Ay Savaşı kısmını geçemiyor musun? Ay Savaşı bölümünü geçemiyor musunuz? O zaman beni izleyin. Veya başkalarını da izleyebilirsiniz. O kadar iyi oynayacağım düşünmüyorum ama başlayalım hadi. İçe zorlanıyorsanız falan bakabilirsiniz diyorum. O size bağlı kalmış işte, isterseniz eğlenmek için izleyin, isterseniz. Hiç konuşmayacağım yani, eğlenmek için izlemek amaçlı değil kanal. Yani başka videolarım da olabilir. Neyse başlayalım. Bu öğretme amaçlı. Birinci bölüm böyle geçiliyor. Ay Savaşlarında tabii. Direkt birinci bölümden başlamıyoruz yani. Arkadaşlar ben buradan zıplamaya korkmuştum. Şimdi biliyorum ki korkmayacakmışız. Çünkü orada bir yer varmış işte basmamız için. Yani o paraları nasıl alacağım falan, hile mi kullanacağım diye bir düşünce gelmişti. Evet geçelim. Galiba tek bana geldi o <laughs> düşünce. Evet. Atlayalım. Ve geçelim. Sıra burada. Burada biraz evet zor değil çünkü aklıma bölüm geldi. Birkaç kere denemeye çalışıyorum video çekmeye. Ve uzun süre bekledim 5 canım dolması için. Hiç yanmadan deneyeceğim. Ama yanmak olabilir yani. Hatalarımız vardır. Evet bir şekilde öldürdüm yanlar yani. Şöyle zıplayalım. O da gelsin. Bir dakikada buraya gelmişimdir. Ama kolay zaten. Arkadaşlar biliyorum videoyu ileri alacağınıza. Çünkü belli yani, herkes bilir bu bölümleri. Bilemeyenler varsa. Hayır. Benim zorlandığım yerlerden bir tanesi. İlk atmaya çalıştığım videoda olmuştu. Sonra sildim. O değdi aslında ama değmedi algıladı. Bu da iyi bir şey yani. Evet şöyle devam edelim. Burası bir tık zor işte, şu lazerlerin oradan geçmek. Şimdi geleceğiz oraya. Evet geldik. Bakalım. Bismillah. Evet yaptık. Burada biraz dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Gelmedi. Ondan gideceğim. Onun gelmesi bekleyin. Buradan atlayın. Başka yerlerden lazerleri değmek olmaz yani. Bunu herkes biliyordur. Evet. Burada hiç acele etmenize gerek yok. Rahat bir şekilde bu yıldızları toplayın. Hiçbir şey olmaz yani. Evet. Şimdi bu alttaki kablolar falan ne acaba? Evet, gelmesini bekliyoruz. Gelmiyor. Ne geliyor? Ha bu geliyor. Ay az kalsın düşecektim.
Bunu da bir şekilde yaptık. Evet. Hayır. İlerledikçe geriye gidiyorum. Aa, ben bölümü hatırlamıyorum. Maalesef. Evet. Galiba böyle. Ben nereden atlayacağım? Ha, şuradaymış. <laughs> Arkadaşlar Ay Savaşı'nı hiç hatırlamıyorum. Çok zor. Arkadaşlar ben bunu ayrıntıyla anlatamam size. Biliyorsunuz. Aa, sonunda nasıl olur bu? Ben bu bölümü yapamam aslında gerçekten. Neredeyse benim için imkansız, sizin için çok basitler. Aa, yaptım ilk defa. Evet. Ha, tamam. Kötü bir şey çıkmasın da. Arkadaşlar burada bunun üstüne zıplamayacaksınız. Ah. Böyle atlayacaksınız. Ve o zaten üstüne atlamanız da ölüyor. İki kere elektrik çarptırınca. Üstüne atlayınca canınız gidiyor. Ya, sanki bozmuş gibi. Evet, ben buradan başlamıştım zaten. Ben burada sadece görünce. Gördü var, görmedim. Tamam. Bu zamanlı mı? Bir dakika bir incelemeliyim. Tamam. Şuradan şuraya gidiyorlar. Son şuradan şuraya gidip ne yapıyorlar? Buradan hızlı zıplayıp evet, sonra orada elektrik var galiba. Tamam, çözeceğim. Ha, anladım. Hayır, tekrar. Olmadı. Olmadı, olmadı. Galiba olacaktı ama ben yine de şey oldum be. Yavaş olduğunu düşünmeye başladım böyle. Kendi kendime. Ah, hadi. Olur be. Hayır. Hayır dedim, hayır demedim. Hayır. Evet, merhaba. Merhaba. Sinirli bir bakışı olan değişik adam. Ben galiba geçemeyeceğim bölüm. Arkadaşlar maalesef tekrar oynayacağım. Buraları keseceğim. Şimdi yapacağım. Buradan hızlıca. Hayır. Ah! Arkadaşlar tek canlı ben bu oyunu geçemeyeceğim ya. Çok kötü bir şey.
Ya ben neden böyle bir şey yaptım? Ya tamam. Hızlı ol. Ben bunu şimdiden yaparmışım gibi bir düşünce geldi. Evet, uzun süre durmayacağım. Ah, hayır. Ah. Ha, ha, ha. Arkadaşlar ben neden yapamıyorum? Evet, yine bir çılgınlık yaptım ve hadi ol artık. Çok uzun sürüyor. Şimdiden gidip gelecekmişim gibi hissediyorum. Tamam. Hızlı. Evet. Hiçbir şey yapamayacağım. Tamam. Bir daha. Arkadaşlar siz isterseniz yaptıysanız ileri alabilirsiniz. Demek ki oyunu unutmuşum. Aslında uzun süredir oynuyorum yani. 4 gündür. Evet, devam. Bölümü hatırlamıyorum. Ha. Biraz kötü bir şey. Aşağı düştü. Hiç düşenle ilgili bir düşünce gelmemişti aklıma ama düşürdüm. Siz düşüremeyebilirsiniz. O parkuru yapabilirim. Evet. Paten. Ya Ay Savaşları bölümünü hiç hatırlamıyorum ya. Ben de öyle çekiyorum arkadaşlar. Ha, dur bir dakika. Ben ne yapacağım? Elektrik. Ha tamam ya, aceleye gerek yok. Bu sürede değil. Ama oradan nereye? Evet, şimdi anladım. Basket. Evet, basket. Siz de yapamıyorsanız yerden alabilirsiniz. Reklam. Aşağıdan değil ama üstte yine gelince aşağıdan atlayınca yukarı çıkmış oluyor çünkü. Evet. Şimdi. Şimdi. Arkadaşlar çok zor. Merhaba, bay bay. Evet, buraya yavaş gitmek istiyorum çünkü biraz zorlanıyorum. Hadi. Oh. Evet. Biraz zor galiba. Öyle hatırlıyorum çünkü öyle gözüküyor. Hayır. Arkadaşlar ben üzgünüm, videoyu durdurmak zorundayım.